Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. İncelememize devam ediyoruz. İlk videomuzda bu dağın tepesinde bir alanı incelemiştik birlikte. Şimdi bu hafta aşağıya indik. Dere kenarındayız. Deremiz böyle akıyor, devam ediyor. Dar bir yoldayız. Şu karşı dağın tepesinde bir alana göz atacağız bu sefer. Hava oldukça sıcak. Böyle bir dere kenarındayız. İlerleyeceğiz.
Abi hemen.
Böyle yolumuz devam ediyor. Biz şu karşı dağın tepesine çıkacağız. Orada bir alan gözümüze çarptı. Beraber onu inceleyeceğiz. Şimdi biz oraya çıkalım. Sizi direkt oradan başlatalım. Çevremizi merak edenler için çevremiz bu şekilde. Oldukça yüksek ve dik kayalar. Etrafımız böyle. İlginç alanlar var. Hep birlikte sırasıyla teker teker göreceğiz. Suyumuz böyle devam ediyor. Şimdi böyle bir geçitten geçeceğiz. Şu dağın tepesinde bir bölgede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, alanımıza çıkmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi az önceki dere aşağıda kaldı. Biz bu iki dağın bu kısmındayız. Bir önceki videomuzda bu dağın tepesindeydik. Şimdi buradayız. Diğer videolarımızda bu dağı inceleyeceğiz. Bu dağda birçok mağara ve kazı alanı var. Bunların hepsini tek tek size göstereceğim. Şimdi biz buradayız arkadaşlar. Ee, bulduğumuz alanı şöyle bir göstermek istiyorum. Ee, böyle bir kapak tarzı bir şey. Hani açılabilir bir durumda. Zaten arası açık yani, görebiliyorsunuzdur. Böyle bir alan. Hani etrafta çok sayıda mağara olmasından dolayı bunu açıp bir bakacağız acaba bir şey var mı diye.
Çünkü bayağı bir obruğun üstündeyiz. İçerisi bir mağaraya açılıyor olabilir. Hemen öncelikle size sesi dinletiyorum tabii ki. Bakın normal taşa vuruyorum ve kapağın üstüne vuruyorum. Taşa vuruyorum, kapağın üstüne vuruyorum. Gördüğünüz gibi ses yankı yapıyor adeta. Ve kapağımız az biraz oynuyor. Hani bunu açıp bakacağız. Etrafta çok sayıda mağara olduğu için bu da bir mağara girişi neden olmasın diye incelemek istiyoruz. Hani boş da çıkabilir ama en azından aklımızda soru işareti kalmaz ve size de bir video daha atmış oluruz. Açmaya başlayalım arkadaşlar yavaştan. Ben yine kameradayım. Arkadaşım başlayacak bir yerden. Biz biraz denedik. Taş çok ağır ama hiç oynamıyor değil. Yani bizi aldatan şey altından gelen böyle bir ses. Açalım hep birlikte görelim bakalım. Bir önceki küçüktü ama bu biraz büyük. O yüzden ben de yardım etmem gerekiyor. Buraya daha önceden getirdiğimiz taşlar var. Kapağı kaldırdıkça bu taşları araya sıkıştıracağız.
Öyle. Tamam.
Bakın kapağımız bu hale geldi bile. Şu an biraz daha kaldırdık. İçerisi görünüyor. Toprak bir yapı var. Pek bir şey görünmüyor ama yine de açacağız bakalım. Devam ediyoruz. Böyle alanları incelemeyi seviyoruz arkadaşlar. Siz de seviyorsanız bizi takip ediyorsunuz. Böyle alanları birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Altı görünüyor. Bayağı büyük bir kapak. İyice kaldırdık artık. Arkadaşlar ilk videomuzu yaklaşık beş yüz kişi izledi fakat sadece beş kişi abone oldu. Bunun artmasını talep ediyoruz ki bizim de video atmaya hevesimiz olsun. Buraya geliyoruz, uğraşıyoruz sıcakta. Siz de gerekeni bekliyoruz arkadaşlar. Köylülerimiz geçiyor. Biz alanımızdayız.
Çok ağır bir kapak arkadaşlar. O yüzden ben ara ara çekip ara ara kapatacağım, yardım edeceğim. Çünkü tek kişinin açabileceği bir kapak değil maalesef. O yüzden videoyu durdurup durdurup devam ettirmek zorundayız. Evet arkadaşlar, alanımızdayız. Birazcık kazdık, yorulduk. Biraz kayda alayım dedim. Kapağımızı bayağı bir kaldırdık. Artık altı görünüyor. Bizim gördüğümüz tek şey toprak. Devamını kaldırdıktan sonra göreceğiz. Bayağı bir ağır olduğu için yorulduk. Bakalım altından ne çıkacak. Alanımız böyle. Bu dağların üstünü gezeceğiz sizinle. Bir sürü mağara ve kazı alanları inceleyeceğiz. Arkadaşlar alanı bayağı kaldırdık. İyice altını görebiliyoruz. Sadece toprak görünüyor. Herhangi bir fikre sahip değiliz. Büyük ihtimal boş çıkacak gibi. Ümidi kestim ben. Ama yine de çok az kaldı. Açmak üzereyiz. Çok yorulduk. Etrafımızı görmüş olun. Bir aletimiz olsaydı altında ne olup olmadığını az çok tahmin ederdik. Büyük ihtimal pek bir şey görünmüyor gibi ama yine de açmaktan bir şey kaybetmeyiz. Zaten siz bu videoyu şu an izliyorsanız biz bir şey bulamamışız demektir. Böyle. Bakalım açtıktan sonra devam edelim. Arkadaşlar alanı açtık. Biraz toprak çıkardık. Bayağı bir yorulduk. Yaklaşık bir saattir buradayız. Hala toprak devam ediyor ama pek bir şey çıkmadı. Nereye gitti de belli değil. Arkadaşım hala şansını deniyor. Ama <laughs> İlginç sesler bulabiliyor anca. Hiçbir şey çıkmadı. Burası sadece toprak bir yapı. Altı taş. Taşlar oynamaya devam ediyor ama yok arkadaşlar. Yine hüsran. Biz en iyisi farklı yerleri incelemeye devam edelim. Elbet bir gün bizim de. Bakın böyle bir yer buldum. Nereye gittiği belli değil. Gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor. Biz artık mağara inceleyeceğiz. Siz de takipte kalın. Arkadaşım hala bir şeyler arıyor. Böyle. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bizi takipte kalın. Yeterli. Kendinize iyi bakın.